Evet Ramazan Bey, sizden başlayalım. Ara sıcakları nasıl buldunuz, buyurun.
Böreği aşırı derecede çok sert. Gerçekten sert yani böyle hani.
Peki siz hamur işinden anlayan birisiniz. Dün de söylediniz. Böreğin sert olmasındaki sebep ne?
Maya kullandınız mı?
Kabartma tozu.
Yani kabartma tozundan maya yerine, kabartma tozu yerine maya kullansanız daha güzel olurdu bence ya. Hani daha kabarırdı, daha puf puf olurdu, daha güzel olurdu.
Kabartma tozu kullan. Hı hı.
Yani ben beğenemedim gerçekten böreğinizi ya.
Olabilir.
Yani çok kıtır kıtır yani.
Afiyet olsun.
Böyle yumuşak bir gül böreği olunca böyle bir yumuşaklık bekliyorum yani.
Olabilir. Hı hı. Evet.
Peki böyle böreklerde kabartma tozu mu kullanılıyor?
Hayır tabii ki de ya ben
Ya tercih edenler
Kullanılmıyor mu? Yoksa sen hani özel bir tarif mi bu?
ya hani olsun diye hemen kabarsın, gevrek gevrek olsun diye.
Bunu normalde mesela yağla açtı.
ama hemen
Hani böyle çarşaf böreği açar gibi orta boyda bir yufka açtı. İçine patateslerini koydu, geri sardı, rulo yaptı. Hani o tarz bir börek.
Evet. Yani
o tarz bir börek de mayalı yapması
O tarz bir börek, evet.
baya bir şey zahmetli bir şey yani hamurumu yoğurdum işte.
ya tamam zahmetlidir ama dediğim gibi hani maya koysanız ne kadar açarsan aç.
Yo, ben ne yanlış yaptım biliyor musun? Onu kabulleniyorum. Onu soda. Soda evet, soda gezdirseydim çok güzel olurdu.
Ya aynen sodada gezdirebilirdin ama dediğim gibi kabartma tozu yerine çünkü kabartma tozu sertleştirmiş.
Evet. Yok o kadar da sert değildi. Fırında çıkarttım. Yani hani sunumu beklerken böreğim böyle oldu. Ben de şok oldum yani.
Aşırı derecede sert yani.
Neden? Evet, neden böyle oldu?
Peki yaprak sarması için ne diyorsunuz?
Yaprak sarmaları, yapraklar aşırı derecede tuzlu.
Salamura olduğu için.
İşte aşırı derecede tuzlu yani.
Hı hı.
Hani böyle mesela bir ona illa ki 5 dakika 10 dakika bir zaman ayırabilirdiniz mesela. Hani siz içini hazırlarken tencereye bir hafif su koyup kaynar suda bir iki kere üç kere geçirebilirdiniz yani.
Koydum, beklettim. Yok. Kaynar suya dayanamazdı yapraklarım benim şansıma gerçekten. Açtığım gibi yapraklar kendiliğinden yırtma oluyor yapraklarda. Sanki haşlanmış kavanozun içine doldurulmuş.
Tencerenizin dibine de yaprak koymamışsınız sanırım.
Koydum. Patates koydum, yaprak koydum.
Ama yapraklarınız yanmış.
Yok yanma değil de sumak döktüğüm içindir.
Sumağı içine kullanmadınız mı?
İçine de kullandım, üstüne de gezdirdim.
Ha, sumak var yani içinde.
Evet.
Ha, iyiyim. Beğenmediniz yani yaprak sarmasında.
Gerçekten aşırı derece tuzlu yani hani sadece yarısını anca yiyebildim ben.
Peki içi pişmiş mi?
İçi pişmiş ama tuzdan dolayı tadı alamıyoruz yani. Tuz yakıyor böyle genizimizi.
Anladım. Peki afiyet olsun. Kiraz Hanım.
Böreği kuru buldum. Yaprak tuzlu. Bir tık daha kaynasaydı daha güzel olur.
Şimdi içi sarıldıktan sonra mı bir tık daha pişseydi demek istiyorsun?
Evet.
Şule Hanımcığım.
Yani nasıl oluyor anlamadım.
Yani biraz daha ateşte kalsaymış diyor suyla.
Ya da şey demek istedi yani suyu
Yaprak zaten açıklama yaptım. Yaprak sanki haşlanmış da kavanozun içine salamura olduğu için koymuşlar.
Yani ince bir yapraktı.
İnce Kadir Bey de gördü. Dokunur dokunmaz elimizde kalıyordu yaprak.
Peki Şule Hanımcığım.
Yaprağı haşlamış mıydınız önceden?
Hayır.
Hani böyle sıcak suya bir gezdirip en azından.
Hayır hayır. Hayır hayır. Salamura yaprak bana geldi. Onu açtım şansıma öyle bir yaprak çıktı.
O yüzden de olabilir. Önden bir Haşlama yapsaydınız yani sıcak suya değseydi yapraklar daha güzel oluyor. Yani o tuzunu da bırakır.
Sıcak suda zaten yıkadığım için
Ha,
Yok Medine Hanım diyor yapraklar zaten salamura olduğu için çok inceydi. Yani tuzdan biraz erimişler.
hem ince erimişlerdi resmen.
işte
Kaynatsaydım diyor daha çok
Yani
o yüzden tuzunu da işte
giderdi.
elle tutulur gibi değildi.
hı hı, anladım.
Anlatıyor muyum şu an?
Hı hı, evet.
Biz iki tane yaprak üst üste koyarak, ki Kadir Bey de şahit, zar zor sardık yani toparlayamadık.
Doğrudur, evet. İçi pişmemiş zaten bakabilirsiniz hatta. Bendeki pişmemiş yani. Bir de tuzlu.
Ramazan Bey siz içi pişti dediniz az önce.
Evet, içi pişmiş.
Yok hayır pişmemiş.
Yok, bir tık daha kaynasaydı daha güzel
Bendeki pişmiş.
Yok pişmemiş.
olurdu.
Yani bendeki pişmemiş.
Abi kıtır kıtırlık yok.
Yani yiyebilirsiniz.
Demek ki çok çok lapa seviyorlar yani, olabilir. Ama dediğiniz gibi o da kıtır kıtır da değil.
Yok yok, kıtır kıtırlık değil yani gerçekten.
Ama iki hanım da kıtır kıtır diyorlar.
Baktınız mı tadına?
Efendim? Tabii tabii
Kız tadına bakmadan
Baktınız değil mi?
baktım.
nasıl anlasın kıtır kıtır oldu?
Baktım tuzlu ve şey geldi, pişmemiş geldi bana.
Siz gördünüz, içini pişirdim ben.
Evet bir tık şey yaptık. Soğanı kaynattıktan sonra ama su koydun mu sen onun içine?
Evet. Evet. Çay bardağı.
Ha, bir tık ateşte
Yani
Ha evet.
kaynattın.
ocakta da kaynatmıştır illaki.
Ha evet.
Ha yok bana o şekilde geldi.
Peki. Börek nasıl olmuş?
Börek de yani çok sert, kalın olmuş zaten. Şekli güzel, içi de sası yani güzel ama sası yani fazla yoğun geldi şeyleri bana içi.
Şimdi sası fazla yoğun geldi. Bunu seyirci hayatta anlamadı. Yani içindeki tadı eksik mi? Baharatı eksik mi? Noksan mı bir şeyler?
Yok baharatı güzel. Baharatı güzel.
Neyi sası?
Patatesin yoğunluğu.
Ha, anladım.
Patates çok yoğun geldi bana.
Peki.
Ama salçası falan güzel ama kalın olmuş.
Hı hı.
Şekli güzel sadece.
Hı hı.
Peki
Yani
Bu
afiyet olsun.
beğenmedim.
böreğin şekli de öyle, kalınlığı böyle. Ama üzgünüm ki keşke böreğin evet sertleşmeseydi.
Soda koysaydım dedin. Peki şöyle sabah ara sıcakları sayarken böyle bir börek bekliyor muydun sen?
Mükemmel bir börek.
Yok hayır ben iddialı olduğu için Medine Hanım sizden bu şekilde bir börek beklemiyordum.
Nasıl bir şey bekliyordunuz?
Gerçekten böyle el açması, ipince, zar gibi.
Ben el açtım. Tamam da el açtım yani daha ipince.
Doğru el açması ama zar gibi bir böyle hani içini gösteren bir börek bekliyordum.
Zaten izleyeceksin, zar gibi oldu. Çarşaf gibi açtım. Çarşaf gibi.
Feride Hanımcığım.
Özellikle ellerine sağlık.
Teşekkürler Feride ablacığım.
Gördün kesmiyor yani sert arkadaşlar şeyini.
Hı hı. Evet evet, açıklamamı yaptım zaten.
Dolman bana göre güzel yani pişmiş ama ekşisi az.
Ha, evet.
Sumağı mı az geldi sana?
Az.
Sen mutfaktayken Feride abla dedi ki ben dedi sumak bekliyorum dedi.
Bana
Dün bakalım söyledi bugün koyacak mı dedi.
Koydum bak üstüne bile
ekşisi az geldi bana.
sos yapıp döktüm ki dedim bazı insanlar belki çok ekşiyi sevmez. Doğru diyorsun, sarma ben de ekşi severim. Ben de yani ekşiliğini az buldum. Evet doğru diyorsun.
Güzel pişmiş.
Daha böyle ekşi.
Yani bana pişmiş güzel oldu.
Evet, afiyet olsun, teşekkür ederim.
Bir de ben kuş üzümüyle böyle çam fıstık hadi o tercihe bağlı ama kuş üzümü falan beklerdim yani. Hani ben o şekilde seviyorum.
Neden biliyor musun? Söyleyeyim.
Mesela kuş üzümü koymamamın sebebi bazı insanlar salçalı tercih ediyor. Salçalı sevdiği için ki salçalıyla kuş üzümü bir arada olmaz. İkisi de tatlı olur.
Evet yani yok hayır.
Yani onun yanında başka biber salça
İkisi de tatlı olur derken salça tatlı mı ki?
Yok yok tuzlu,
tuzluyla
İkisi de tatlı olur.
kuş
tatlı, evet
Ha,
üzümü tatlı.
çok şey aynen
tuzluyla tatlı, ikisi de
Hı hı.
karışım
tatlı deyince.
Ben o şekilde hayal etmiştim.
olmaz yani. Aha, evet.
Yani o şekilde bekliyordum. Bu da farklı ama pişmemiş.
Ya salça kullandığı için bu şekilde yapmış.
Tuzlu geldi bana.
Salça kullanmamış, beyaz bir iç hazırlamış olsaydı olabilirdi
Aynen aynen. Aha,
Bu zeytinyağları
aynen.
aynen aynen öyle.
iki tür hazırlıyorlar. Biz hep Şule'nin dediği gibi yapıyoruz. Kuş üzümü,
Evet,
Evet evet.
şam fıstığı.
aynen öyle.
Kimisi de böyle kıymasız yapıyor ama salça koyuyor yine de.
Onu ben de biliyorum. Aha, evet evet.
Salça koymadan da yapıyorlar.
Evet,
Evet peki ablacığım, eline koluna sağlık. Börek maalesef ki olmamış. Yani inanılmaz sert. Böyle ısırdığında kıtır kutur geliyor.
Dedim ya bekledi. İlk önce çıkarttığımda zaten siz de gördünüz yumuşak bir şeydi.
Evet. Bir de içindeki patateste böyle bir yavanlık var dediği gibi. Çünkü sen direkt salçayı patatesin içine koydun.
Evet ezdim.
Hani normalde salçayı yağda açıp biraz soğan kavurup içine koyup pul biberini, nanesini, karabiberini atıp harmanlayıp içine koyuyoruz. Sen direkt haşladın patatesi, salça attın ve karıştırdın.
Atmamın sebebi zaten ayrı yağı kızartmıştım. Gördünüz, yağ orada duruyordu. O yağ içine boşça.
Ama o boş bir yağdı. Hani soğan kavrulmadı.
Tamam ben öyle daha salça kendini özleştiriyor patatesle.
Anladın mı? Bu sefer de salçanın biraz çiğliği geliyor.
Anladınız mı? Zaten patatesim çok pişmiş. Patatesim püre olmuş.
Hayır, ben patateste değilim. Şimdi salçayı direkt attığında salçanın çiğliği geliyor.
Hı. Hayır canım fırında çiğli gelmiyor yani.
Ama kavrulmamış ya salça.
Çünkü siz onu gördüğünüz için belki hani psikolojikmen acaba bu çiğli mi kalır diyerek.
Hayır. <laughs> Damağım psikolojik ben çiğ tat alıyor. Hayır, ben bunu mutfaktaki kaptan da yedim.
Hı.
Yani direkt salça tadı geliyor. Şimdi bunun içinden de yiyorum. Direktman bak çiğ salça tadı geliyor bana.
Ya ben öyle tercih ediyorum. Çünkü bunu patatesi haşlamadan da rende ya yok öyle düşünmeyin lütfen.
O zaman ben öyle tercih ediyorum de. Suçu benim üstüme attı.
Soğanla kavursaydın daha güzel olurdu.
Hı.
tabii.
Salça soğanda eriseydi, o soğanın şekerli suyuna bu salça karışsaydı, sonra patatesi atıp sonra da biraz pul biber, karabiber, hafiften nanesini atsaydın, böreğin içi kendini muhakkak yedirirdi.
Lezzetli olurdu.
Şu an sadece salçalı patates püresi geliyor ağzıma.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.